Hepinize merhaba arkadaşlar, Roblox Ses kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Akinator'un ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz birinci bölümde arkadaşlar ünlü YouTuber'ları sormuştuk. O videoda en fazla bayağı bir izlenmişti. Böyle bir arkadaş yorum yapmıştı arkadaşlar. Şöyle bir yorum yazmıştı arkadaşlar. Şu an siz ekranda görüyorsunuz. Sadece YBC'yi istedim. Video çok sıkıcıydı. Çıktım. At kafasının videolarını 10 kez izledim demişti arkadaşlar. Yani burada demek oluyor ki Brawl YouTuber'lar değil de Roblox oynayanları daha çok sevmiş bu arkadaş. Ben de arkadaşlar bu sefer ünlü YouTuber'ları değil, bu sefer ünlü TikToker'ları soracağım arkadaşlar. Bakalım onu bilebilecek mi? Eğer arkadaşlar bu video 10 like gelirse arkadaşlar sonraki bölümde çizgi film karakterlerini soracağım arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman başlayalım. O zaman arkadaşlar ilk ile başlayalım. Evet arkadaşlar şu an kardeşim de geldi yanıma. Arkadaşlar kim olduğunu da söylemiyorum. Sağ üst tarafta gelin resmini görebilirsiniz. O kişiyi soracağım. Bakalım başlayalım hadi. Daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır, oynamadı. 30 yaşından büyük mü? Hayır. 18 yaşında. Bir erkek mi? Hayır. Seni tanıyor mu?
Arkadaşlar videoya ben de geldim.
TikTok çekiyor mu? Bildi ki. Sarışın mı? Sarışın mı, sarışın mı? Sarışın sanırım değil mi?
Evet.
Söyleme ama. Sofar ile mi ünlü oldu? Hayır. Hayır, şarkısı yok. Evet. Gözleri mavi renk mi? Evet. Hatta onunla ilgili bir şarkısı da var. Babası polis mi? Hayır, değil. Saçı kısa mı? Kısa sanırım.
Ya uza.
Her zaman bir köpek mi?
Uzak. Uza uza.
Bir dakika. Her zaman bir köpek mi eşlik eder? Hayır. Abisi var mı? Var. Beyaz saçlı mı? Değil değil mi?
Hayır. Sen o.
Bakalım bildi mi? Bildi sanırım. Bakalım.
Bence de bile.
Evet. Cemre Solmaz'ı bildi.
Cemre olmaz.
Evet, Cemre Solmaz'ı bilmeyi başardı. Tabii TikTok çekiyor mu diye sorsa bile sarı saçlı mı dese zaten direkt bilirdi.
Şimdi kim soracağım?
Hadi o zaman diğerine geç. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer gene söylemeyeceğiz. Sağ üst tarafta bulunuyor zaten resmi.
Evet.
Bakalım bilebilecek mi? Karakterin kadın mı? Hayır.
Hayır.
YouTube'dan mı? Yani ara sıra uğraşıyor. Sinema filminde de rol almadı, değil mi?
Hayır.
Oyun videosu çekmiyor. Değil mi?
Hayır.
TikTok çekiyor mu?
Evet.
Saçını hiç boyattı mı?
Hayır. Boyattı boyattı. Bir kere sarıya boyatmıştı.
Sen İkizi var mı?
Bilmiyorum. Evli mi? Yok. Sakalı veya bıyığı var mı? Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Hukukçu mu? Hayır. Erkek kardeşi var mı? Herhalde.
Herhalde. Halde.
Karakterini seviyor musun? Evet. Dişiyle ilgili bir sorun var mı? Hayır. Bir sanatçı mı? Hayır. Transparan adlı bir şarkısı var mı? Hayır, yok.
Ay, bence bildi bu. Bildi.
Bence bildi, evet. Dövmesi var. Sanırım kolunun altındaydı. Şampuan reklamı çekti mi?
Ya kolum.
Yok, hiçbir reklamda oynamadım. Sarı saçlı mı? Siyah. Bir gruptan mı? Evet. Kedisi var mı? Var. Hatta ona video çekti. Fortnite. Hiç sarı saçı var mıydı? Yoktu sanırım.
Ya vardı.
Yok. Başbakan mıydı? Hayır.
Ya ne alaka?
Hayvanı var. Kedi.
Evet. Evet.
Siyah saçlı mı? Evet.
Evet.
Evet. Belki şu anda bildik. Ya biz söylemesek de biliyor, söylesek de biliyor ya.
Evet.
Belki şu anda bildi. O zaman hadi diğerine geçelim. Arkadaşlar bu sefer de bir tane bulduk. Ama onu söylemiyoruz yine. Sağ üst tarafta resmi var.
Evet. Biz de buradan görebilirsiniz.
Karakterin kız mı? Karakterin kız mı? Hayır. Türkçe mi konuşuyor? Evet. Seni tanıyor mu? Hayır. Bir YouTuber mı? Yani.
Var var YouTuber.
Değil ama arasında kullanıyor.
Hayır YouTuber, YouTuber.
Evet, arasında YouTube'da uğraşıyor. Oyun videosu çekmiyor. Yemek videosu çekiyor. Keşke demeseydim. Şimdi anlayacak. TikTok çekiyor. Adam lütfen 10 milyondan fazla takipçisi yoktur. Boyatmadı. Siyah hala.
Neden yok?
Beyaz bir köpekle bağlantı var mı? Hayır. Beyaz bir köpekle bağlantısı yok. Özel bir gücü yok. Yemek yapma.
Nerede?
Ölümsüz mü? Hayır.
He he.
Demir kolları var mı? Yok.
Ne alaka?
Bir gruptan mı? Hayır. Milli takımda oynuyor mu? Hayır.
Ne alaka?
Saçları kıvırcık mı? Hayır, düz.
Hayır.
Bölüm sonu canavarı ekibinden mi? Hayır. Şu an bir televizyon şovunda mı? Hayır.
O bir kere.
Kahverengi saçlı mı? Değil değil mi? Siyah saçlı.
Evet.
30 yaş üstü mü? Bilmiyorum. Ama sanırım 30 yaşlı geçti. Yemek yapmakla bağlantısı var. Bir de aşçı mı? Evet. Bildi geçmiş olsun.
Kesinlikle.
Yetişkin.
Bir takımın kaptanı mı?
Kesinlikle abi bildi.
Değil. Bence bildi. Yemek yapıyor dese zaten biliyor.
Bildi bildi. Bildi bildi.
Uzun saçlı mı? Hayır, düz dedik ya.
Bildi.
Tamam anladık, tamam. Sus be.
Bak bildi.
Heh.
Ene Burak.
Evet, Cezene Burak. Instagram ünlüsü aşçı.
Artık Ene Burak adı. Ene Burak.
Arkadaşlar Cezene Burak da bildi. Hadi şimdi diğerine geçelim.
Bak.
Arkadaşlar bu sefer gene söylemiyoruz. Sağ üst tarafta resmi var. Karakterin de erkek mi? Evet. YouTuber mı? Yani ara sıra öyle YouTuber. Evli ya da nişanlı. Yok, daha evlenmedi. Oyun videosu çekmiyor. TikTok çekiyor mu? Evet. Saçını hiç boyattı mı? Var. Boyattı. Sarıya bir de maviye boyattı. Heroes dizisinden mi? Hayır. İkizi var mı? Hayır, yok. Sakal veya bıyığı. Sanırım bıyığı var sadece. Hollandalı doğumlu. Hayal mi Gerçek mi filminde oynamadı. Gri saçlı mı? Evet ama öncelerden. Gri saçlı da evet. Arkadaşlar bildi sanırım. Siz tahmin ediyorsunuz. Karakterin dizilerle alakası var mı? Var. Da yok sanırım. Lakabı var mı? Evet var.
Gülşah.
Niye söylüyorsun? Evet, lakabı var. Renkli gözüm. Hayır, renkli değil. Hah bak. Buyur. Kükücan da bildi. Ama senin yüzünden bildi. Sen orada niye söylüyorsun gidip Kürşat şu an diye? Ha? Neyse hadi diğerine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer gene söylemiyorum arkadaşlar. Sağ üst tarafta var resmi. Karakterin kız mı? Hayır. Bir YouTuber mı? Evet. Ama TikTok'ta kullanıyor. Evli ya da nişanlı mı? Hayır. İkisi de değil. Oyun videosu çekmiyor sanırım. Aynen çekmiyor. TikTok çekiyor ara sıra. Saçını hiç boyattı mı? Evet. İkizi var mı? Hayır. Sakalı veya bıyığı var mı? Sakalı ya da bıyığı var mı? Var sanırım. Hayır. Rol almadı. Doktor rolünde mi oynamakta? Hayır. Gri saçı var mı? Hayır. Su bükebiliyor mu? Hayır, o kadar güçlü değil. Haydut mu? Hayır. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. 3 milyon abonesi var. 3 milyon abonesi var. Ondan zaten herkes ünlü yaptı onu.
Evet.
Sinema filminde rol almadı.
Hayır.
Aa bir dakika dur, aldı. Enes Batur'un ikinci sinema filminde rol aldı.
Neydi o? Gerçek arama.
Evet. Annesi öldü mü? Tövbe tövbe. Öyle şey mi?
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
3 kişilik bir grubun üyesi mi var? 5 kişilik var.
Hı.
Sevgilisi YouTuber mı? Evet. Hatta 2 milyon oldu geçen gün.
Nerede?
Yap Yap kanalında rol aldı mı? Aldı. Ama sen Oha diyorum da almıştı.
Yap yap. Artık yap yap.
Oha diyorum da kanalında ilgisi de var. Bildi. Gitmiş olsun. Alper Rende'yi de bildi.
Apel yendi.
Alper Rende'yi artık bilebilirdi zaten. Oha diyorum da ilgisi var mı dese. Zaten hemencik bilir. O zaman hadi diğerine geçelim. Arkadaşlar bu sefer gene söylemiyorum. Sağ üst tarafta gene resmi var. Görüyorsunuz şu an.
Evet arkadaşlar.
Karakterin erkek mi? Hayır.
Tabii ki.
Değil. Seninle konuşuyor mu? Hayır. Bir YouTuber mı? Evet. Sarışın mı? Sarışın değil mi?
Aa, kahverengi saçı.
Neyse biz bir evet diyelim. Belki sarıya boyamış.
Kahverengi saçı.
Tamam ne kızıyorsun? Artık geçtik boş. Sarışın değil. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Dedim ya.
Evet.
2 milyon abonesi var zaten.
Evet evet. Evet evet.
Roman is a book, Bonus Book'ta oynadı mı? Öyle bir film değil. Hiç oynamadı. Orkun Işıtmak ile bir videosu var mı? Yok sanırım.
Var.
Yok.
Var.
Slime yapıyor mu? Hayır.
Ama
Oyun videosu çekiyor mu? Hayır.
onun videolarına hep çıkar.
TikTok çekiyor mu? Var. TikTok hesabı da var. Kırmızı saçlı mı? Değil değil mi?
Hayır. Kahverengi onun saçı.
Evli mi? Değil. Daha 21 yaşına gelmedi. Ayakkabı giyiyor mu? Yok, arbalet giyiyor. Tabii ki.
Arbalet giyiyor, arbalet.
Norveçli mi? Türk. Daha önce hiç birisiyle ilişki yaşadı mı? Evet, Alper'le. Ama ismini söylemedim. Bir havuç mu? Evet, Bugs Bunny o. Doğru bildi. Bugs Bunny. Aldı. Kız kardeşi yok. Hiç sarı saçı var mıydı?
Var.
Var mıydı?
Yok.
Bence vardı.
Yok. Hiç.
Saçı kısa mı?
Bütün videolar.
Saçı kısa mı? Kısa mı saçı?
Evet kısa. Böyle biraz kısa. Şuraya geliyor.
Anahtardan mı? Değil. Hayır. Çok güzel hareketler bunlarda oynamadı. Kenan Doğulu ile bir düet yaptı mı? Hayır.
Hayır.
Bir patates mi? Patates mu? Karakterin Selena Gomez ile bağlantısı var mı? Hayır ama Selena ile alakası var. Gomez'i bilmiyorum.
Hayır.
Çok alaka.
Çok önemli.
Sevgilisi YouTuber mı? Evet.
Evet.
Hatta 3 milyon.
Hatta 9 milyon.
Şeyda Erdoğan mı?
Ne alaka?
Ne alaka?
Hayır değil. Şeyda Erdoğan değil.
Ne? Azıcık da takayım.
Karakterin saçlarının ön tarafını kazıtmış mı? Hayır.
Şunu yapayım.
Siyah saçlı mı?
Hayır. Hayır. Hayır hayır. Kahverengi.
Tamam. Eski Nintendo oyunlarından bir... Hayır değil. Pembe saçlı mı? Hayır. Kahverengi. Saçları kıvırcık mı? Evet. Kıvırcık. Sevgilisi var mı? Var. Grubundaki en genç birey mi? Herhalde değil. Herhalde en genç değil. Erkek mi? Hayır. Canavara dönüşebiliyor mu? He he dönüşebiliyor.
Thanos hesaplısı.
Heh. Betül Çakmak'ı da bildi. Ha şimdi diyeceksiniz ya bu kız YouTuber, Alperen de YouTuber diyeceksiniz. Arkadaşlar bunların bir tane TikTok hesabı var. Ben görmüştüm hatta geçen gün. Abla sen de görmüştün değil mi? Takip ediyorsun onu.
Evet.
Evet bakın. Onların bir tane TikTok hesabı var arkadaşlar. Orada arkadaşlar video çekiyorum. Oradan arkadaşlar son karakterimizi soralım.
Ve geliyoruz.
Arkadaşlar bu son sanırım ya da bundan sonra bir tane daha soracağız. Gene sağ üstte görüyorsunuz resmini. Karakterin kız mı? Hayır. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Enes Batur'la... Tövbe. Bildi. Evet. VV çalışanı değil. Uzun ve sarı saçlı mı? Hayır. Küçük kız kardeşi var. Var değil mi? Hiç rekor kırdı mı?
Adını söyleyeyim mi?
Kırdı. Yok söyleme. Hiç rekor kırdı değil mi? Enes Batur. 6 soru sorsa zaten direkt biliyor.
Ama arkadaşlar biz Enes Batur'un TikTok hesabını soruyorduk. Ama YouTuber hesabını sormuyoruz. TikTok hesabı.
Enes Batur da bildirim artık arkadaşlar. O zaman sonuncusunu sormaya gidelim.
Hadi.
Arkadaşlar bu sefer gene söylemeyeceğiz arkadaşlar. Bu son olacak. Sağ tarafta resmi var. Hadi başlayalım. Karakterin kadın mı? Evet. Bir YouTuber. Ara sıra yani YouTube kanalı var da pek uğraştığını söyleyemem.
Ben çok uğraşıyorum.
Yok, TikTok bu. Renk gözleri mavi renk. Sanırım değil. Yok. Kahverengi sanırım. Çocuk mu? Değil. Sarışın mı? Sarışın mı?
Evet siyah.
Siyah. Ben değil. Kırmızı saçlı mı? Değil. Kırmızı saçlı deseydi Merve Yalçın'ı soruyor olurdu ama değil. En yakın arkadaşı vampir mi? He vampir vampir.
Evet. Sanki kan içiyor.
Gajini filminde rol aldı mı? Almadı. Orkun Işıtmak'la videosu yok değil mi? Orkun Işıtmak'la videosu yok değil mi?
Yok.
Tamam. Bleach oynuyor mu? Hayır. Slime yapıyor mu? Hayır.
Yapıyor yapıyor.
Yapmıyor. TikTok çekiyor mu? Evet çekiyor.
Evet, çekiyorum.
Evli mi? Değil değil mi? Daha çocuklar olmadı.
Hayır. Bilmem.
Somoş'tan mı?
Bilmiyorum da bilmiyorum. Bilmiyorum.
Hukuk ile ilgili bir mesleği icra ediyor mu? Hayır. Bir dolandırıcı mı?
Hayır. TikToker'ım.
Titan dev mi? Hayır. Hiç sarı saçı var mıydı? Var mıydı sarı saçı? Yok. Tamam. Dansçı mı?
Hayır.
TikTok çekerken dans şekliyle mi ünlü? Şöyle. Türkiye'den mi? Yok, İngiltere'den. Kızıl mı? Ne? Oğlum Merve Yalçın'ı sormuyoruz. Vücudu çok mu es? Bilmiyorum. Dansla ilgisi var.
Esnek mi?
Saçı kıvırcık mı? Değil.
Evet.
Değil.
Kıvırcık.
Yeliz Korkmaz mı? Semih Antar.
Ne alaka bilemedim.
Sonra
Arkadaşlar biz Ezgizem'i soracaktık.
o yüzden bilemediği için maalesef buradan hayır diyoruz ve buraya bakalım Ezgi burada var mı? Hemen bir soralım.
Ezgizem var mı?
Evet arkadaşlar, şimdi sorduk ve burada TikToker ve YouTuber var arkadaşlar. Maalesef bulamadı arkadaşlar, ne yapalım? Demek ki Ezgizem'i pek iyi bilmiyormuş. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
O zaman
Eğer Akinator'un 3. bölümünün gelmesi istiyorsanız bu video dediğim gibi 10 like gelirse 3. bölümü gelecek arkadaşlar. Yorumları da yazın bakalım bu video nasıl olmuş ve bir sonraki videoda kimlere soralım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.